Selam arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bakın bir marketten ne aldık? İşte bunu aldık.
Bu elimizdeki nedir arkadaşlar? Hemen açıp içini gösterelim size. Ben normalde alışveriş yapmaya gitmiştim. Zeynep Ela ve Cemre ile kasadan geçerken bir de ne göreyim?
Bakın.
Hani papırdak evi, Toca Boca evi gibi şeyler yapmıştık ya önceki videolarımızda. Bu da onun hazır olan arkadaşlar.
Bakın.
Bakın. Şu şekilde yapılmış.
İşte stickerlar da bu.
Evet, bakın böyle kapanıyor.
Bakın benimkime de bakın.
Onu göstereceğim, dur anneciğim.
Tamam.
Şöyle açalım.
Ar- arkasına da bakın.
İçini açalım önce. Bu onun evi, gördünüz mü?
Çok güzel. Evet.
Mutfağı, odası. Bu ne odası acaba bakayım? He, giyinme odası galiba. Giysi dolabı var. Burada mutfağı var. Harika görünüyor. Diğerine bakalım mı? Morda ne varmış? Yine güzel bir ayna, dolabı, giyinme odası ve oturma odası var.
Şimdi
Şimdi içerisinden çıkan süslerle biz bu evimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Bakın böyle ayakta da durabiliyor.
evet.
Yani çok beğendik bunu, güzel yapmışlar. En azından bu sefer evde kendimiz yapmadık. Toca Boca evi bizim ne kadar süremizi almıştı.
Evet.
Neredeyse biz onu bir haftada yapmıştık. Çıktı aldık. Laminasyondan geçirdik. Tek tek kestik. Arkasına yapışkanlarını hazırladık. Oo, evi, zemini derken bayağı vaktimizi aldı. Bu hazır. Hadi bakalım şimdi içerisindekileri çıkaralım ve mıknatıslarını istediğimiz yere yapıştıralım. Bakın. Şimdi şöyle gösterelim arkadaşlarımıza.
Benim mutfak malzemelerim de varmış.
Arkasında mıknatıs var. Evet, Zeynep Ela'nınki çıktı bile. Bakın. Bu şekilde kenarlarından ayrılıyor. Çıkıyor. Sonra ne yapıyoruz? Nereye götürelim biz kızımızı? Şöyle odasına gelsin. Belki kıyafet seçmeye gelmiştir. Ne dersiniz?
Bilmem.
Hadi o zaman hepsini tamamlayalım.
Bakın işte yer açtık. İçinde bu kız vardı.
Diğerlerini de çıkaralım. Onların hepsini yerine yerleştirelim. Hmm, güzel oldu.
Bakın şimdi rafları çiziyorum.
O ne? Cips mi? Kızımız mutfağa gelmiş bu sefer. Çok güzel. Arkası mıknatıslı olduğu için her yere götürebiliyorsunuz.
Tamam.
Cemre mutfakla başladı yerleştirmeye. Bakın daha neler var. Oo, kocaman bir pasta görüyorum ben orada. Zeynep, sende neler var bakalım şöyle yakından. Kızlarımız var. Burada Pencere sanki. Pencere gibi duruyor. Aa, saatimiz var. Çok güzel. Zeynep saati gördün mü? Kedi maması var orada.
Hı hı.
Kedi var mı peki? E, kedi maması varsa bir yerde de kedi de vardır.
Hı. Kedi yok mu?
Var mı? Nerede o zaman kedimiz?
Benim gibi.
Hmm, bilemedim.
Nasıl ben yaptım? Bak
Hmm, abajur çok güzel. Aa, bu düştü.
bir tane bir.
Bunu nereye koyacağız arkadaşlar?
O, onu ben biliyorum nereye.
Kahve köşesi bu. Bakın kahve var içinde.
Ka kapları şuraya koy.
Bu ama odası değil mi? Kıyafet asmayacak mıyız buraya? Hmm, sanki buranın gibi oldu, evet.
Benim odam yok.
Ben de anlamadım. Bu tamamen mutfak mı acaba? Ee, peki masa var mı? Masa, sandalye.
Sığmıyor benimki.
Evet, burada kızımız koltuğa oturuyor. Arkadaşlar bakın.
Zeynep herhalde şunlar, şunlar herhalde, şu kalpler herhalde yastık olabilir.
Merhaba. <laughs> Oturma odasındayım. Bu kızımız belki yatak odasına gitmek ister.
Aa, kedi buradaymış.
Ne kadar minik bir kedi, bakar mısınız? Onu nasıl görelim küçücük? Gitmiş içinde uyumuş bir de şaşkın.
Ben buraya hayır.
Ben bunu hala çıkaramadım. İnsanın tek elini kullanması ne kadar zormuş arkadaşlar ya.
Evet.
Ne demişler? Bir elin nesi var? İki elin sesi var. Bak çıkarabildim. Çok beğendim ben bunu.
Ben arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar kendime de mi alsam acaba ben? Orada sarı, yeşil, mavi de vardı. Onlardan da ben kendime mi alsam?
Ben bunu nereye koysam?
Ee, ben bir tane pasta alabilir miyim? Doğum günüm var da benim yakında. Pasta alabilir miyim efendim şuradan?
Tamam. Tamam.
Kaç lira?
Nasıl?
yüz mü? Hemen alayım. yüz liraya pasta mı kaldı arkadaşlar ya? Hemen ucuza veriyor bana. Şuraya mı koysak? Happy birthday to you.
<laughs> Aa, benim bir
<laughs> Çok güzel oldu. Bayıldım. Burada ne var? Ekmek var. Fırında ekmek pişiyor arkadaşlar. Ben de yardım edeyim bu kızlara. Sizi gidi sizi. Şuraya mı koysam? Tavayı nereye koysam? Ocağın üzerine koymalıyım tabii ki.
Ben bunu aldım.
O nedir? Oo, takvim. Zeynep'le Cemre'de çok değişik şeyler çıktı arkadaşlar. Takvimi dolabın üzerine asabiliriz. Ya da duvara.
Bakın ben şunu çıkarıyorum.
Zeynep'ciğim şöyle mi yapsak acaba? Bak. Saati buraya asabiliriz. Saat genelde yukarıda olur.
Aa, bakın.
Çok güzel oldu.
Buraya koyabilirim.
Ayna var. Kızımızın aynası.
Benimki benimki hiçbir yere sığmıyor.
Kedimizin maması. Al anneciğim, kedi mamasını vereyim ben sana.
Seninkiler çok kocaman.
Bu ne? Bunu anlamadım. Bu.
Makyaj malzemesi olabilir. Bakın bende lamba var.
Hmm. Mum var.
Şuraya.
Evet, lambayı yukarıya asalım. Başka ne var? Mantar var.
Mantar.
Mantarlardan bir şey yapabiliriz. Mantar elimde minicik.
Mantar çorbası.
Mantar çorbası yapalım. O zaman mantarı attım tavanın içine pişsin. Oo, kafe yazısı var. Bunu alıyorum hemen. Alamıyorum arkadaşlar. Savaşıyoruz Cemre ile. Kafeyi nereye asalım? Nereye? Buraya mı assak? Burası mı? Burası mı? Kafe tabii ki kahvelerin olduğu yere asılır arkadaşlar. Başardım mı ben kızlar?
Evet. Bakın şimdi lamba var bende. Bende do doktor aleti var.
Ben burada bir de Zeynep'e ne buldum? Zeynep nereye gitti? Kaybettim ben bunu. Ne o doktor aleti?
Bak.
Biz onu makyaj zannettik ama. Aa. Koy bakalım bir yere.
Neyse koyayım. Şuraya koyabiliyor muyum?
Sen bilirsin.
Ama en nasıl?
Bu ne? Bu da mı ekmek? Ekmek gibi buraya koyalım.
Aynı geldi. Nereye koysam? Şuraya.
İstersen kafenin olduğu yere koy.
Çocuklar elime almayın.
Bu kızımızı da bu köşeye mi alsak?
Benim bir tane peçetem var.
Kızlarımız da üç tane, az da değil. Nereye koyalım onu?
Evet.
Burada minik bir mantar var.
Mantar yan, yanmış.
Belki mantarla ekmek yapmak istiyor.
Mantar şuraya koyabilirim.
Çok güzel oldu. Zeynep'e dönelim bakalım.
Aa, saati.
Zeynep neler yapmış?
Saat.
Oo, çok güzel gidiyor. Zeynep, bunlar üç kız kardeş olabilir mi?
Hayır.
Evet.
Bakın şimdi saatimi şuraya koyuyorum.
Saatimizi yerleştiriyoruz.
Ben de mummayı geldi.
Burada ekmek bıçaklarımız var.
Ay benim bir de topum varmış.
Ne topu? Ya minicik.
Bakayım.
Onu nereye koyalım?
<laughs> Ama
Bak burada minik kaşık var.
ama bir şey de mumayı nereye koysam?
Ben şuraya koyabiliriz.
Heh, şuraya koyayım.
Mumlar mı var?
Evet, bak.
Hmm, güzel oldu. Şu yazıyı ne yapsak?
Şapka da gel.
Yerde ne yapıyor? Yukarı asalım.
<laughs>
Duvar süsü gibi olsun. Ay çok güzel oldu. Kızımız da kocamanmış ya.
İşte şöyle bir kalp çıktı. Nereye koysam? Bana da böyle bir şey çıktı.
En son minik parçaları toparladık. Artık kızlar süslemelerin sonuna geldi. Ve bunun mıknatıslı olmasının en güzel tarafı nedir?
Kısa.
Çıkarıp geri takabileceğiz. Yapışkanlı olsaydı çıkaramazdık.
Evet, eğlenceli mi kızlar?
Evet.
Sonunu gösterelim arkadaşlarımıza bittiği zaman.
Şunu yıldız sandım.
Biz bu sene okulda sabahçıyız arkadaşlar. Siz sabahçı mısınız, öğleci misiniz? Tam gün mü gidiyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz.
Evet.
Sabah çok erken uyanıyoruz. Hava karanlık olduğunda.
Okula gidiyoruz.
Uyanıyoruz, okula gidiyoruz. Evet, okulda güzel eğlenceli vakit geçirip öğlen gece gitmiyoruz, hayır.
Ama gece git.
Sabah oluyor ama hava hala karanlık oluyor.
Evet. Bıçak yok. Aa, ben bunu şuraya gidecektim.
Olsun. Mutfağa yerleştirebilirsin.
Nereye? <laughs> İstersen şuraya da yerleş. Ben yıldız yaptım şuralara.
Ve sonuna yaklaştık.
Bakın. Bakın arkadaşlar, ben yıldız yaptım.
Bittiği zaman göstereceğiz. Şimdi göstermiyorum.
Kitap. Bıçak sığmıyor. Bakın arkadaşlar, kitap gördüm.
Kitaplık var mı?
Bak.
Kitaplık var mı? Kitaplığa koyalım.
Bakayım.
Gördük.
<laughs> Ee, bunu nereye koysam? Aa, bir tane de kaşığımız varmış bakın.
Acaba?
İki tane kalmış. Bu ne? Aa, cadı şapkası.
<laughs>
Değil mi? Bu ne?
Bilmem.
Bakacağım, elim alamadım.
Aa, bu sefer bu koltuk.
Ayna, makyaj aynası. Ayna, makyaj aynasıymış.
Ama kolumda bir kız varmış.
Al Zeynep Ela'cığım.
Kolumda bir kız yapışmış. Kız. Şuraya. Aa. Arkadaşlar istediğimiz zaman bunları çıkarıp başkasına takabiliriz. İster üç, ister bir, ister de iki takabiliriz.
İstediğimizi yapabiliriz. Mıknatıslı olması bizim için harika oldu.
Evet, üç tane kızım var böyle. Ay, kızlar isterse dışarıdan da kapıdan şöyle gelebilir böyle. Ay. İyi ki doğdun Heidi. İşte bitirdik.
İşte bitirdik.
Hemen şimdi yakından inceliyoruz. Zeynep Ela'nınkiyle başladık. Üç tane odası var. Cemre'ninkinde de mutfak çıktı. Harika bir mutfak. Pişirme bölümü ve kafe bölümü.
Benimki.
Sanki şey gibi. Bu bir evin odası, mutfak bölümü. Bu da bir evin yatak odası bölümü. Aynı onun gibi oldu. Ben şimdi orada satılan mavi ve yeşilde ne vardı merak ediyorum. Baktınız mı onların içine? Bakmadık değil mi? Aslında baksaydık içinde ne olduğunu anlardık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Biz şimdi bunlarla oynamaya devam edeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.